Bana tut. Merhaba arkadaşlar, bugün evde futbol ikiyi çekiyoruz. Vatandaş ülke, ülkeyi ben Süper Lig'de Avrupa'ya oynamıştım maalesef ki. Ömüş kardeşimiz üç gün oynamayacak. iki gün geçmişti, bir gün kaldı. Şimdi vatandaşlı Türkiye'de sizle çekmem hoşuma gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben Türkiye'yim, Ömüş Arjantin olmak isterim. E, ligimizde nenem Fransa, dedem şeydi, Dominik Cumhuriyeti. Şimdi başlattım. Nene bana doğru tutsana. Şimdi Hakan.
Tamam, seni tutuyorum.
Deden neydi oğlum?
Dominik Cumhuriyeti arkadaşlar. Nene bana tutuyorsun değil mi?
Hep seni çekiyorum.
Şimdi Hakan, Hakan, Burak'a, Burak.
Ömüş'ü de çekiyorum.
Burak gol attı.
Dominik Cumhuriyeti. Nasıl benim takım?
Kötü.
Dominik Cumhuriyeti değil mi oğlum?
Ama kötü.
Şu an top Ömüş'te.
Yavaş oyna ki ağzını kırarsın. Aha gol!
Gol oldu Arjantin.
Seni.
Bir attı. Bir bir.
Ömüş attı golü sayın seyirciler. Muhammed de top eline aldı. Yere koydu.
Arkadaşlar kondilimizi kullanıyoruz.
Ayağıyla vurmaya çalışıyor. Vurdu. Ömer aldı.
Bu spiker de ne var spikeri tutmuş.
<laughs> Muhammed götürüyor. Tam ayağında.
Gol oldu.
Ömer'e gol attı.
Burak Yılmaz.
Çok süper bir gol attı arkadaşlar. Muhammed Semiz. Muhammed Hasan Semiz gol attı. Sayın seyirciler. Ömer, top Ömer'de.
Penaltı. Penaltı. Arjantin penaltı kazandı.
Ömer penaltı atacak şimdi. Bakalım atabilecek mi Muhammed'e?
Ve golü de attı.
Yedi. Golü yedi, kapak yaptı.
Arjantin.
Arkadaşlar.
Burak.
Bu Ömer, Ömer.
Nene çeksene oğlum.
Bu Muhammed.
Ben neredeysem oraya çek.
Muhammed şimdi Muhammed'in ayağında. Gol attın mı?
Boşuna mı çektin dertleri?
Yok. Atabilmedi. Şimdi Ömüş'ün ayağından aldı. Muhammed de Ömer alacak, alamadı.
Sen de kalesine.
Muhammed, kendi kalasına gol attı Muhammed.
Üç iki Arjantin önde.
Aa, çok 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 heyecanlı bir maç oluyor.
Lan spikerin ne varasını tutmuşsunuz ya.
Muhammed <laughs> Muhammed çekiyor.
Offside.
Muhammed attı.
Üç iki Arjantin önde.
Atamadı. Ee, direkt oldu arkadaşlar. Ama Ömer aldı şu an. Bakalım ne olacak.
Yavaş düşersiniz.
Dominik.
Kimde?
Öyle vakti ki ağzınızı vurursunuz.
Ömer'de.
Hadi.
Yavaş.
Ayağıma vurdum ve penaltı.
Topu attılar, dedesine vurdu.
Ayağıma vurdu.
Dedesinde kaldı.
Ne beni çek.
Muhammed şimdi atıyor.
Burak Yılmaz.
Bakalım atabilecek mi?
Burak gol oldu.
Oo, atamadı.
İkinci sefer gol Burak.
Burak gol attı.
Üç üç.
Aa, ama bu bana de, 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 değmedi.
Ee,
Yo.
Bana değmedi.
Hala kaledeydin ama böyle duruyor.
Yok. Öyle bir şey yoktu maçlarda.
Bizim ligimizde varmış.
Niye?
Dört üç.
yavaş.
Oo, Ömer şu an
Dört üç.
Oğlum av parkede düşüyorsun yavaş
yerlerde.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
yavaş.
Ömer şu an yerlerde.
Avrupa vatandaşlık bölgede Avrupa ve Süper Lig'de şamp şampiyon oldum.
Muhammed attı, Ömer düştü. Evet, şu an Muhammed de top.
Inter'i bile yendim arkadaşlar Inter.
Bakalım Ömüş de. Hadi Ömer. Ben Ömer'i tutuyorum arkadaşlar. Bakalım atabilecek mi?
Ansel Messi.
Muhammed Aa, attı.
Ansel olmadı.
Muhammed Ömer gol attı.
Olmadı, olmadı.
Olmamış. Muhammed de top.
Gol oldu, gol oldu, gol oldu.
Ama bu benim. İyi.
Olmadı, Muhammed Ömer gitti.
Gol arkadaşlar, siz bunlara bakmayın. Bu da senin.
Hayır, bence Ömer e, Muhammed.
Ya arkadaşlar kesin kavga falan çıkmasın maçlarda.
Aha.
Benim videomsa benim videom.
Tamam, senin videon ama Muhammed Ömer de oynuyor.
Gol oldu.
Gol attı Muhammed. İşte bu Muhammed.
Beş üç.
beş üç. Ömer üç, Muhammed beş. Atamadı Muammer. Ömer'i tutuyorum şu an. Bakalım atabilecek mi?
Boşuna mı çektim? Demişler.
Oy!
Gol!
Hem düştü hem gol attı.
Hakan!
Hem düştü hem gol attı şu an.
Altı üç. Bordo Bereliler, yedi karasılar, Bordo Bereliler, yedi karasılar, Bordo Bereliler, yedi kar...
Tamam videoyu kapat oğlum. Boşuna şey de olmaz.
Video çekiyoruz ne?
Ya video çekiyoruz ya.
Top oynuyor video. Aha!
Direkt.
Direkt olmadı. Gol oldu. Ömer gol attı. Sayın seyirciler.
Hayır direkt oldu.
Hayır direkt.
Gol!
Direkt.
Gol!
Boşlamış.
Ömer, Muhammed'in ayağında top. Ömer alamıyor. Ömer, şu topu alır mısın? Lütfen rica ediyorum.
Direkt.
Ömer. Muhammed'den topu alabilir misin? Şimdi Ömer'in elinde. Atamadı. Gitti köşeye. Out. Muhammed geldi yanıma. Ömer geldi yanıma. Top oynuyorlar.
Ben neredeyse beni çek nene.
Ömer, Muhammed diyor ki ben neredeysem beni çek nene. <laughs>
Tabii.
<laughs> Dedesi de televizyon izliyor böyle.
Top kimde? Nene nene top kimdeyse onu çek.
Top Muhammed'de, onu çekiyorum. Gitti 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 gol.
Gol.
Oley! Ömer neden atamıyorsun sen?
Nene bir sus.
Yedi üç.
Artık beni kızdırıyorsun. Muhammed Ömer sen tuttuğum halde beni kızdırıyorsun ha. Kızdırma benim Ömer. Top Ömer'de.
Gol!
Gol attı. Kapak yaptı.
Ansiya Di Maria. Direkt olmadı.
Ama ortadan başlat bana.
Hakan çok iyi attı. Performansı çok iyi. Kırk ayaklı. Dört ayaklı oğlum bu Hakan. Ne iyi bir oyuncu. Sanki ahtapot. <laughs> Ahtapot.
Ne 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 itiyorsun lan? Direkt.
Ne top kimde?
Muhammed'de.
Kim gösteriyor?
Köşeye girdi, köşeye girdi. Köşeden topu aldı, getirdi. Ömüş alacak, alamadı. Muhammed de şu anda düştüler beraberce. Kalkacaklar ayağa, bakalım kalkıyor mu? Kalktı. Topu almaya gitti, alamadı. Muhammed Ömer de top şu anda. Ömer aldı, Muhammed aldı. Ömer.
Faul niye faul?
Hayır hayır.
İkisi de düştü.
Faul!
Bir şey yapmadım ya.
Faul! Faul!
Ben göremedim, faul muydu değil miydi ama Ömer haklı.
İkiniz de birden düştünüz.
Hayır, o değil, o beni kaydı.
Yok.
Ömüş haklı.
Kaymadım, yalancı.
Ayağıma bastı.
Öm
Penaltı arkadaşlar, penaltı!
Hayır, penaltı falan yok. Ben penaltı demiyorum.
Penaltı.
<laughs>
Ne penaltısı ya?
Bırakılmaz.
Ceza sahasının dışında da mı penaltı oluyor?
Penaltı yok.
Ceza sahası dışında değildi ki. Ve gol mü oldu?
Ama bu
Gol olmadı.
Bırak!
Gol olmadı zaten. Direkten dışarıda çıktı.
Muhammed hile yaptı.
Yok gol. sekiz üç.
Muhammed direkt.
sekiz üçmüş.
Muhammed direğe de vursa gol, yana da vursa gol ya.
<laughs> Ömer de top, bakalım ne olacak? Kim kazanacak topu? Bence bence
Ya. Ya vurmuyor.
bence Muhammed kazandı. Ömer e, diyor ki ayağıma niye vuruyorsun? <laughs>
Evet.
Gol!
Kapak yaptı Ömüş, gol attı. Attın mı golü? Ömer.
Sekiz dört.
Ömer. Şu an top Muhammed'de. Ömer dolanıyor salak salak.
Hadi.
<laughs> Ömer de top. Şu an Ömer kafasını kaşıyor arkadaşlar. Acaba ne var? Bit mi var, aldı. Aha. Süper bir gol attı.
Ha, Ömer gol attı. Süper.
Oo, sevinç yap.
Sekiz beş.
Sevinç yapsana lan. Muhammed de top. Muhammed sekiz, Ömer beş.
Muhammed'in elleri de top oynuyor. Adamı yitelir hep.
Haydi bakalım çocuklar. Muhammed de top.
Gol!
Aha dokuz oldu. Muhammed dokuz, Ömer beş.
Huy!
Ömer zırlıyor, niye zırlıyor bilmiyorum.
Nene sen?
Ne, ne yapayım, şey çekirim demem gerek.
Sapık. Sapık.
<laughs>
Oğlum sen spikeri yanlış tutmuşsun ya.
Kerem.
En avara spikeri seçmişsin.
Muhammed, Ömer aldı topu. Aha.
Gol. Ulan.
Muhammed düştü, Ömer de düştü.
Ya oğlum bak. Senin çorapların o parkede kayıyor, anlıyor musun?
Dede dedi ki ikiniz de düştünüz, kalkın ayağı.
Gol falan değil oğlum.
Ne?
Oldu ya.
Ya gol falan değil ne? Topu değdi işte.
Tamam hadi gol gol.
Gol olmuş bir Ömer altı, Muhammed dokuz.
Ömer yedi, yedi.
Ömer yedi, Muhammed dokuz.
Altı.
Nasıl altı?
Altı.
Demin de direkt tam aynanın ortasından gol attı ya. Nasıl?
<laughs> Ömer, Muhammed de top. Sayın seyirciler bakalım ne olacak sonuç. Kim aldı topu?
Bili ben de bili ben de si hoya.
İttin faul oğlum.
Muhammed itti.
Serbest vuruş.
Ömer de top. Ömer serbest vuruş yapmaya gidiyor. Kapıyı açıyor şu an. Ee, bakalım ne olacak.
En avara spikeri tutmuşsunuz oğlum.
Atamayacak. Atamayacak bence.
Nereden biliyor?
Biliyorum. <laughs> Ömer, Muhammed zıplıyor. Ata.
Al gol. Gördün mü?
Beş, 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 topuk yedim.
Muhammed, Ömer sekiz, Muhammed dokuz.
Aa, yedi ölmüş.
Ömüş yedi, Muhammed dokuz. Sayın seyirciler,
Bunu ben ne yapıyorum? Ben yok.
top kimde? Muhammed'de. Ömer tikiliyor. Neden tikiliyorsun Ömer? Alsana topu. Kafamı kızdırma, seni tutuyorum, topu al. Haydi bakalım, düştüler.
Ha oğlum.
Ne itiyorsun?
Ömer gitti, Muhammed. Neden gittin Muhammed?
Ben bir şey yapmadım.
Gittin gördüm. Ömer topu attı hızlıca ama gol olmadı. Top kimde?
Arda Güler.
Muhammed'de top şu an arkadaşlar.
Arda.
Ömer alamıyor. Koşturuyor, koşturuyor, aldı. Köşede.
<laughs>
Böyle tikiliyor.
Ne oldu?
Korner oldu.
Kornel atacak Muhammed. Bakalım ne olacak sonuç. Çok heyecanlı.
Gol.
Öyle bir şey yoktu, ben istemez.
Öyle bir şey yokmuş, malmış. <laughs>
Var var. Ona yedi.
<laughs> Ömer tekmik attı. Git lan dedi. Bakalım. Ömüş köşeye girdi. Muhammed koştu. Top Muhammed'de. Top Muhammed'de, top Muhammed'de.
Hakan!
Ömer tikiliyor. Neden tikiliyorsun?
Hakan Çalhanoğlu.
Kafamı kızdırma Ömer. Ömer kafamı kızdırma Ömer.
Nene bir sus. Lan lan!
Ulan mal dedi.
Ortadan başlamadım.
<laughs>
Dövüş yapıyorlar dedesinin kıyısında. Baksana.
Lan çat!
Dedem dedem aslan dedem diyor Muhammed.
Ya oğlum biz ona küsüz.
Niye küstünüz dedelere? Muhammed küsmez. Muhammedler hiç kimseye küsmez.
Suçsuza şey yapıyor.
Ömüş de küsmez, Ömüş de küsemez.
Olmadı.
Adaletli Ömer.
Çıktım gittim bir yanda. Bir yanda umrumda mı?
Top kimde, top kimde, top boşta kaldı. Muhammed aldı. Ömer kafamı kızdırma, topu al.
Kavusuz.
Ömer.
Ona sekiz.
Kafamı kızdırma lan, topu alsana çocuk.
Yok. On bire.
<laughs> Bana parmak gösterdi sayın seyirciler.
Ne yapıyorsun?
Nenesine.
Deli adam çekiyor.
Dedesinin ayağına değdi top. Bakalım kimde top kaldı? Muhammed'de kalmış.
Tam video işi tamam değil mi?
Yok.
Oğlum video çok.
Bakalım kimde top? Muhammed'de.
Gol.
Ama ayağıma vurdu.
Ömer ayağına vurmuşsun, gol olmadı.
Ayağına vurmuş.
Faul.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş. Bakalım Ömer ne atacak? Atabilecek mi, atamayacak mı? Sayın seyirciler.
Atabilecek mi? Atamayacak mı?
Atamayacak sanki. Bana öyle geldi.
Bir tane attı mı ikinci atamaz.
Wow!
Olmadı.
Atamadı sayın seyirciler. Bu Ömer işte.
Hakan. Aa!
Göt attı.
Onu nasıl? Bir canım bitti. Ah!
Muhammed'in ayağına geldi top.
Ayağıma kırıldım.
Muhammed kırıldı. Yok kırılmadı.
Neye vurdun ayağı?
Yürüyor.
Neye acele ediyorsun oğlum?
Muhammed yürüyor. Şu an geldi yanıma oturuyor. Ne oldu çocuğum, evladım?
<laughs> Ayağımı vurdum, kırdım.
Ayağını vurmuş, ayağı acıyor, oturması gerek, dinlenmesi gerek, kalktı.
Buraya vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar çek yatın kenarına vurdu Ömer de top. Ömer tek başına ne yapıyor?
Antrenman yapacağım.
Antrenman yapıyor ama beceremiyor. Sayın <laughs> Muhammed yanımda şu an. Oturuyor, dinleniyor. Bana vurdu top. Bu Ömer Efendi.
Ben şimdi Ömer'i çekerim arkadaşlar antrenmanı. <laughs>
<laughs>
Bir tane çeyrek altın bin sekiz yüz elli lira olmuş.
Nerede yazır?
Daha altlarda yok.
İki lira da geçti.
Hadi çek bakalım nenesi.
Şimdi arkadaşlar ben aldım elime bunun antrenmanlarını gösteriyorum. Çok kötü antrenmanları varmış.
Çok kötü antrenman yapıyormuş Ömer Halis. Adaletli Ömer. Ömer'e kurban.
Metrekare birim fiyatı üç bin on altı T L olarak şu anda karşılık buluyor poliçede.
Depremzedelere ödeme yapılırken konutun piyasa değeri veya konutun bulunduğu yerin arsa bedeli dikkate alınmayacak. Metrekare başına üç bin on altı lira ödeme yapılacak. Aradaki fark nasıl talep edilecek?
Bulunur yani. Konut sigortası yapanlar. Yani kasko deprem sigortasının dışında tüm genel konut
Çalışmalarının yapıldığı belirtildi ve iş yeri sahiplerine e, gündüz saatlerinde iş yerin, yerlerinde bulunmalarını ve ekiplere e, çalışmaları için
Çeksene şu oğlanı.
elinde iki bin
Bölgesinde hasarlı bina tespitleri de çoktan başladı.
Doğal Afet Kurumu'nun eksperleri var. O eksperler mutlaka şu an sahada çalışıyordur. O eksperler o detayları büyük bir ihtimalle kuruma anlık iletiyorlardır yani.
Ödeme için konut sahibi olmak şart.
Ticari işletmelerin haricinde bina altında bulunan değil de işte bir A V M gibi, bir iş hanı gibi ticari işletmelerin dışındaki e, tüm e, binaların, binanın altındaki işletmelerin e, işte bir kuaför olabilir, bir berber olabilir.
Muhammed. Matelim var.
Ne çeksene bizi.
Onlar teminat altında. E,
Zorunlu deprem sigortası bulunan depremzedeler hasar gören evleri için başvuru
Bu Muhammed, arkadaki Ömer oturuyor. Muhammed çok güzel. Bir güzel yüzü var. Ömüşümün zeytin gözleri var. Bana parmak gösteriyor. Çok terbiyesiz. <laughs> Ömüşüm, ömüşüm, ömüşüm. Adaletli ömüşüm. Bu Muhammed'im bu. Muhammed Nur'dan. Muhammed. Ömüşüm adaletli ömüşüm. Kalktı ayağa, hırkası var. Hırka giyiyor. Hırkasıyla yüzünü süpürüyor. Sen niye hırka giyiyorsun lan?
Şimdi arkadaşlar ikinci yarı başlıyor.
Hırkayı kızlar giyinir. Sen niye giyiniyorsun?
Başlıyor.
Ömer.
Hakan. Nereye beni çek, top bende. Top bende.
Sen de mi? Bu Muhammed top oynuyor arkadaşlar. Topu gol oldu ama Ömer kalada yoktu, o sayılmaz.
Gol! Sayılır.
Sayılır mı?
Arkadaşlar on ikiye sekiz oldu.
Wow. Top şu, şu an Ömer'de. Ömer bakalım ne hak diyecek.
Bu nasıl konuşuyor bu da spiker ya? Bu nasıl spiker ya?
<laughs> Çok güzel.
Çok aradınız mı onu lan?
Çok güzel bir spiker.
Ya gol attı ya.
Gol mu yedin?
on iki, on üç, dokuz. Yok on Hayır, on ikiye dokuz.
on üçe dokuz sayın seyirciler. on ikiye dokuz. Yanlış oldu, düzeltmem gerek.
Gol be.
Aha. Gol attı Muhammed.
Şimdi on üçe dokuz.
on üçe dokuz.
Ömer o arada uyurdu ya o golü yiyen. Sen ne edirdin orada?
Böyle yap.
Ömer gözünü ifalıyordu, göremedi. Topun geldiği günü sayın seyirciler kolu yedi şu anda. Ömer Efendi, düzgün düzgün oyna, beni sinirletme Ömer Efendi. Senin kafanı kırmayayım Ömer Efendi.
Gol.
Kolu yedi, Muhammed gol attı geldi sayın seyirciler.
on dörte dokuz.
on dörde dokuz.
Kol mu oldu?
Evet.
Sen gol attın mı Ömer Efendi?
Ha bir tane de yanlış söyle yani. Hep doğru mu söylemek zorunda?
Doğru söylemesi lazım.
<laughs>
Ne?
Ömer gol atamadı. Ömer kafamı kızdırma, düzgün gollar at. Seni tutuyorum şu an, tutmam yoksa.
Bana ne?
Tutuyorum seni, at lan.
Nene bir sus.
Bana bir selam ver lan.
Ne istiyorsun lan?
Ne itiyorsun lan dedi.
Aa.
Top Ömer'de. Aferin Ömer'e. Ömer'e, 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 Ömer, Ömer. Aa, o, yedi kolu, yedi kolu, yedi kolu, yedi kolu.
Gol be.
Muhammed attı yedi kolu, yedi kolu, yedi kolu. Aa.
Arkadaşlar kaça kaç biliyor musunuz? on beşe dokuz.
Ömer. Aha, Ömer süper bir gol attı.
Gol. on beş on. on beş on. on beş on.
Ömer sevinsene Ömer. Niye parmak atma lan, seni kalkarsam gebe. Aha, bir gol daha.
Ben daha başlatmadım. Ben daha başlatmamıştım.
Vay anasını, vay anasını, vay anasını.
Bu gol sayılmaz, başlattım.
Sayın seyirciler, sayın seyirciler.
Hemen şimdi başlattım. Hakan, Hakan, sol ayağı çok iyiydi zaten.
Atamadı Muhammed, atamadı Muhammed sayın seyirciler.
Hakan, Hakan, sağ değil sol ayakla bir çalım. Hakan yine gitti, yine gitti kendi yerine.
Top şu an kimde? Muhammed'de. Bakalım ne olacak sonuç.
Hakan, Hakan, Hakan.
Çok heyecanlı gol attı. Ömer dolanıyor salak salak ortalıkta. <laughs>
on altı on, on altı on.
Ömer dolanma. Ömer sana diyorum, beni dinle.
Nene bir sus.
Gol at lan.
Nene bir sus.
Gol!
Gol yedi.
Burak Yılmaz!
Lan ben şu topu.
Ver şu topu lan şu çocuğa lan.
Burak Yılmaz!
Şu an top Ömer'de. Yine atamadı.
Oldu.
Boş kaleye de atamadı.
Attım.
Ben görmedim.
on bire on yedi.
Attım ben.
on bire on yedi sayın seyirciler. Ömer on bir, Muhammed on yedi. Bakalım sonuç ne olacak? Çok heyecanla bekliyorum.
Aa! Beşlik topuk.
Beşlik top atmış. Muhammed atmış. Ömer değil.
Kaç yaş biliyor musun? on sekize dokuz, on, on bir.
on dokuza on birmiş.
Lan ne? On, on sekiz on bir.
on sekiz. <coughs>
Gol! on dokuz on bir.
Aha on dokuz olmuş.
Vay bakalım. Vay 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 vay. Ömer Ömer kafasını tutuyor, sinirlendi artık da. Gol atamıyor, yürüyor artık da. Yürüme lan, gol at.
Gol!
Ne yoruldum ya.
Yorulmuş.
Otur biraz otur oğlum.
Midem de bulanıyor.
Ya midesi bulanıyor bura çocuğun. Ya otur oğlum.
<laughs> Midesi bulanmış.
Hadi oğlum otur biraz. Bırak abisi. Biraz su içe oğlum.
Arkadaşlar
Ömer.
Şu an Ömer'in midesi bulanmış.
yirmiye
Dur su verin dur.
yirmiye on bir.
Dedesi su vermeye kalktı. Dedesinin kafası da kel bak. Sayın seyirciler, görüyor musunuz?
Dur dur. Çocuğu değil.
Bu da Muhammed Hasan.
Arkadaşlar benim şansım direkt.
Yorulmuş uşağım. Midesi bulanıyor.
<laughs>
Muhammed Hasan çok güzel gol oynadı arkadaşlar.
Hadi suyunu iç de biraz dinlen hadi oğlum.
Likelayın hepiniz.
Like ve abone ve izleme.
Like ve abone ve izleme. Bu kadar basit.
İçsene onu.
Bunun midesi bulanmış.
Bir de yorum.
Ben oynamayacağım ya.
Yeter oğlum yeter. Yoruldum.
Zaten maç bitti arkadaşlar.
Tamam videoyu kapat Muhammed.
Arkadaşlar maç bitmiş.
yirmiye on bir.
yirmiye on bir.
Abone olmayı unutmayın.
Tamam yeter.
Like atmayı unutmayın.
Ya biraz dinlensin Muhammed.
Yorum atmayı unutmayın.
Muhammed Ömer biraz dinlensin hadi.
Heh.
Sonra paylaşmayı unutmayın.
İzlemeyi unutmayın. Bu kadar.
İzleme. Ve inşallah zamanlarınız iyi, iyi gider arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Ve videomuzu bitiriyoruz. Ve bir, bir, son, iki, üç, dört.